Sezgileri güçlü özel bir genç kadın Ellen Hutter ile parlak bir gelecek hayali kuran emlakçı asistanı kocası Thomas, uzaktaki Kont Orlok'un hedefindedir. Orlok, Alman kenti Wisborg'da aldığı eski malikanenin işlemlerini tamamlatmak üzere Thomas'ı şatosuna getirterek onu etkisi altına alacak ve Transilvanya'dan Ellen'la bir bütün olabilmek için tabutu içinde yola çıkacaktır. Filmde kadim kara büyülerin uzmanı olan Kont'un en korkunç güçlerle geldiği Wisborg'a kara veba, felaketler, kötülük getirmesi üzerine tüm bir kentin çürümesinin önüne geçebilecek tek kişi Ellen'dır. Kuşkusuz Eggers kapsamı bir hayli genişletilmiş bir hikaye anlatmış, bazı sahneleri abartmış ve bana göre de bu uzun süresi Nosferatu'nun tek dezavantajı olmuş. Hikaye Orlok ile Ellen'ın birbirleriyle bütünleşmelerinden başka kaderlerinin olamadığını ve tamamlanmalarının birlikte yok olmakla mümkün olabileceğine dair tuhaf bir tutku, bir aşk öyküsü temelinde. 2025'in ilk yerli güldürüsü seyircinin beklentilerini boşa çıkarmıyor. Hayatı talihsizliklerle yüklü Ercüment, bir turun rehberi olarak zorunlu çıktığı seyahatte hem tamamı yaşlılardan oluşan yolcularla uğraşacak hem de 4 yıldır ayrı kaldığı küçük kızının gönlünü kazanmaya çalışacaktır. Absürt komedinin kendi mantığı içinde ilerleyen hikayesi bazı sahnelerde çok güldürürken aslında önemli bir şey de söylüyor. Ömrünün son dönemini yaşayan insanlar her yeni günün değerini bilerek asla hayattan istifa etmemelidirler. Başrol oyuncusu ve senaryo ortağı Cem Gelinoğlu'na eşlik eden Meral Çetinkaya'dan Suna Selen'e, Macit Koper'den Sadık Gürbüz'e, Metin Coşkun'dan Alp Öyken'e deneyimli oyuncuların canlandırdıkları karakterler filmi moral değerleri açısından yükseltiyorlar. 1950 yılında zengin bir ailenin mensubu olarak annesinin denizde doğurduğu, kusursuz güzelliğe ve parlak zekaya sahip kız çocuğu Partenope'nin zaman zaman gerçeküstü dokunuşlarla hayatı çok boyutlu biçimde keşfedip olgunlaşmasını anlatan hikaye Napoli'de geçiyor. Film, genç kadının özellikle 1968-1975 yılları arasındaki farklı çarpıcı deneyimlerine odaklanıyor. Tüm bir hayatta en önemli olanın bazı şefkat ve sevilme anları olduğunu o denli iyi yakalıyor ki, bir Sorrentino filmi seyretmenin de mutlu olmanız için iyi bir neden olduğunu hissediyorsunuz. Tatil için geldikleri butik otelde tek müşteri olan Fırat ve Filiz'in kentli burjuva şımarıklıkları, burada çalışıp yaşarken küçük şeylerden mutlu olmasını da bilebilen Özkan ile Aysun'un saflıklarına çarpar. Birbirlerine Duman ve Kınalı diye hitap ederek aralarındaki yaş farkına rağmen tutkularından hiçbir şey eksilmemiş bu dağ köylüsü çift onurlarıyla oynanınca tepki gösterirler. Bu filmde sınıfsal, sosyal, kültürel olarak birbirinin zıttı iki çiftin aynı oyun alanında geçici bir süreliğine neden ve nasıl çatıştıklarına tanık olacaksınız.
Kanserin vücudunu ve tabii belleğini yitip bitirdiği Fife, eski öğrencilerinin teklifiyle bu kez kendisi bir belgeselin öznesi olur. Yine eski bir öğrencisi olan karısının gözetiminde yaşamının tüm önemli olaylarını, ilişkilerini, geçmişin sosyal ve siyasal karmaşıklıklarını evinin salondaki çekimlerde gözden geçirirken alttan alta bir kefaret ihtiyacı içindedir. Belgesel disiplinin gerçeğe aktarma biçimine dair ahlaki tartışmalara kapı aralayan tam bir ustalık filmi. Özellikle art house seyircileri için. Acı Kahve, bir kadınla bir erkeğin karar vermesinden ziyade ailelerin birbirini beğenmesinin daha önemli olduğu evlilik kurumunun başlangıcı olan kız isteme ve söz kesme merasiminde ne kadar ikiyüzlülük varsa ortaya seriyor. İki aileden daha kısıtlı maddi imkanlara sahip olanın evinde riyakarlık, görgüsüzlük, çıkarcılık havada uçuşurken yazar ve yönetmen Soner Sert aslında seyirciye ayna tutuyor. Belki zamanı daha ekonomik kullanabilen bir film olabilirdi. Fakat tek mekandaki matematiği fena işlemiyor. Toplumsal bam telimize iyi basıyor.